Önemli bir başlık daha, İstanbul'un barajlarında doluluk oranı yüzde elli üçü aştı değerli izleyiciler. Şimdi A Haber ekibinden Çağdaş Evren Şenli'ye döneceğiz ve barajlardaki son duruma ilişkin daha fazla ayrıntıyı ondan dinleyeceğiz. Çağdaş.
Barajlardaki su seviyesi sekiz Ocak'ta yüzde on dokuz olarak ölçülürken bugün itibariyle bu sayı yüzde elli üçe kadar yükseldi. Hiç şüphesiz geride bıraktığımız haftalarda etkili olan kar yağışı bu artışın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Bizler şu an Ali Bey Barajı'nı gören bir noktadayız. Hemen detayları ve verileri sizlerle paylaşalım. Öncelikle İstanbul'da Ağustos ayından sonra ilk kez doluluk oranları yüzde elliyi geçmiş oldu. Kentte on iki Şubat Cuma gününden bu yana yağan karın erimesi ve yer altına çekilmesiyle barajların doluluk oranının önemli miktarda artması bekleniyordu ki öyle de oldu. Yani ilerleyen günlerde bu sayının biraz daha artışı söz konusu. Su miktarı Istrancalar'da yüzde elli yedi, Terkos'ta yüzde kırk dokuz, Sazlıdere'de yüzde yirmi sekiz, şu an bulunduğumuz Ali Bey Barajı'nda yüzde elli sekiz, Büyükçekmece'de yüzde elli altı, Ömerli'de yüzde altmış iki, Darlık'ta yüzde elli sekiz ve Elmalı Barajı'nda yüzde altmış olarak kaydedildi. Elbette mega kentin hala suya, yağışa ve tasarrufa ihtiyacı var. Aslında geride bıraktığımız haftada etkili olan kar yağışı bir yandan esaret, bir yandan bereket oldu tüm kent sakinlerine. Uzmanlara göre kuraklık için tehlike çanları şimdilik dindi ama o kritik eşik hala geçilemedi. Toparlayacak olursak barajlardaki su seviyesi istenilen seviyeye gelene kadar İstanbullular suyu verimli kullanmalı ve biraz daha olsa tasarrufa önem vermeli. Eğer mevsim normalleri gereği yağış olursa elbette barajlarda bu yağışlardan nasibini alacaktır diye düşünüyoruz. Belirttiğimiz gibi bizler şu an Ali Bey Barajı'nı gören bir noktadayız ve aslında geride bıraktığımız aylarda yine bu noktadan bir yayın gerçekleştirmiştik. Açıkçası gözlemlediğim kadarıyla su seviyesinde bir artışın olduğu görülebiliyor ve aktaracaklarımızın bu kadar olduğunu belirtip sözü tekrar sizlere bırakalım.